Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel sohbete hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar e, suyun türleri ve insan sağlığına etkileri konusunu masaya yatırıyor. Yani hepimiz biliyoruz vücudumuzun çoğu su, yüzde altmış yetmiş falan diyorlar ama işin ilginç yanı şu, içtiğimiz suyun türü sağlığımızı nasıl farklı etkileyebilir? Bugün biraz buna yakından bakalım diyoruz. Amacımız suyun sadece su olmadığını, farklı yönlerini keşfetmek. Kaynaklarda bayağı çeşit var. Doğal kaynak suyu, mineralli su, arıtılmış içme suyu, hatta distile su, alkali su, deniz suyu bile geçiyor. Şey, beni en çok şaşırtan bu distile su oldu. Hani en safı o diye düşünürüz ya. Ama kaynaklar diyor ki sürekli içilirse mineral eksikliği yapabilirmiş. Bu nasıl oluyor tam olarak?
Evet evet, bu gerçekten kritik bir nokta. Çünkü distile su, yani saf H iki O, içinde neredeyse hiç mineral barındırmıyor. Bu yüzden daha çok laboratuvarda falan kullanılır ya da ütü gibi cihazlarda kireç yapmasın diye. Ama bizim vücudumuzun minerallere ihtiyacı var, öyle değil mi? Sürekli sadece distile su içerseniz e, vücuttan mineral çekilmesine bile neden olabilir deniyor. Kaynaklar arıtılmış şebeke suyunun da pratik olduğunu ama e, arıtma sırasında bazı mineralleri kaybedebildiğini söylüyor. Yani saflık her zaman sağlıklı demek değil içme suyu için.
Anladım. Peki şu çok duyduğumuz mineralli suyla doğal kaynak suyu, bunların arasındaki fark neymiş kaynaklara göre? Bir de alkali su var listede ama ona pek girilmemiş sanki.
Şöyle, kaynaklara göre temel farklar genelde kaynağın nasıl korunduğu ve mineral içeriğinin ne kadar sabit olduğuyla ilgili. Doğal kaynak suyu çıktığı yerde e, çok fazla işlem görmeden şişeleniyor. Mineral içeriği de kaynağın doğal akışına göre az çok değişebiliyor. Mineralli su ise yer altından çıkan belirli bir mineral içeriği olan ve bu içeriğin etikettekiyle tutarlı olması gereken su. Alkali suya gelince, evet pH'ı yedinin üzerinde diye belirtilmiş ama sağlık faydaları konusunda hani bilimsel bir netlik pek yok. Kaynaklarda detaylı bir analiz sunmuyor bu yüzden. Daha çok bir trend gibi.
Anlıyorum. Peki gelelim minerallere. Kalsiyum, magnezyum, sodyum bunlar tamam ama kaynakta mesela flor için ilginç bir şey söylenmiş. Dişlere iyi ama fazlası zarar diye. Bu denge ne kadar hassas bir konu?
Oldukça hassas aslında. Şöyle düşünün, kalsiyum kemik için, magnezyum kas ve sinirler, sodyum ve potasyum sıvı dengesi ve sinir iletimi için şart. Ama mesela kaynaklar da altını çiziyor, yüksek tansiyonunuz varsa sodyumu yüksek sulardan kaçınmanız lazım. Ya da tersi, çok spor yapıyorsanız terle kaybettiğiniz mineralleri yerine koymak önemli hale geliyor. Yani suyun etiketindeki o liste sadece bir liste değil, aslında vücudunuzun ihtiyacına göre bir e, yol gösterici gibi.
Faydaları zaten say say bitmez gibi duruyor. Cilt sağlığı, böbreklerin temizlenmesi, zihinsel performans, kilo kontrolü. Ben mesela susayınca konsantrasyonumun nasıl düştüğünü çok net hissederim. Sanırım bu hepimizde olan bir şey.
Kesinlikle. Beynimizin bile çok büyük bir kısmı su. Hücrelerin beslenmesi, toksinlerin atılması, vücut ısısının ayarlanması, her şey suya bağlı. Yeterli ve düzenli su içmek bütün bu sistemlerin tıkır tıkır çalışmasını sağlıyor. Kaynaklar bunu vücudun temel işletim sistemi gibi güzel ifade etmiş.
Ama işte tam burada ilginç bir zıtlık var. Kaynaklar diyor ki aşırı su tüketimi de tehlikeli olabilirmiş. Hatta su zehirlenmesi diye bir şey varmış. Hiponatremi deniyor. Yani kandaki sodyum aşırı düşüyormuş. Vay canına, suyun bile fazlası zarar yani. Bu nasıl oluyor peki?
Evet, bu ilk başta biraz şaşırtıcı gelebilir ama mantığı basit aslında. Çok kısa sürede çok aşırı miktarda su içtiğinizde kanınız fazla sulanıyor. Bu da kandaki sodyum seviyesinin tehlikeli derecede düşmesine yol açıyor. Sodyum düşünce de başta beyin fonksiyonları olmak üzere ciddi sorunlar çıkabiliyor. Özellikle kimler risk altında? Mesela maraton koşanlar gibi aşırı terleyip sadece bol su içenler veya bazı böbrek, kalp rahatsızlıkları olan kişiler. Kaynakların önerisi çok net, günde ortalama iki-iki buçuk litre genelde yeterli ama bunu gün içine yayarak içmek lazım. Ve tabii vücudu dinlemek. Özel durumu olanlar için doktor tavsiyesi almak zaten şart.
Suyun sadece içmekle kalmadığına, sanayide ve kozmetikte de kullanıldığına değinilmiş. İşte gıda, ilaç, tekstil, enerji üretiminde hayatımızın ne kadar merkezinde olduğunu gösteriyor bu durum.
Aynen öyle. Bu da suyun sadece bireysel sağlığımız için değil, aslında tüm medeniyetimizin, ekonomimizin işlemesi için ne kadar temel bir kaynak olduğunu gösteriyor.
Özetlersek bardağımızdaki su e, göründüğünden çok daha derin bir konu aslında. Türü, içeriği, içtiğimiz miktar, hatta kaynağı bile fark ediyor. Bilinçli tüketim anahtar kelime galiba burada.
Tam olarak öyle. Belki de üzerine düşünmemiz gereken bir sonraki adım da şu olabilir. Sadece içtiğimiz su değil de hani yediğimiz yemekten giydiğimiz kıyafete, kullandığımız enerjiye kadar her şeyin arkasında bir su ayak izi var ya. İşte bu gizli su tüketimimiz ne kadar büyük ve daha önemlisi bu temiz su kaynaklarını gelecek nesiller için nasıl koruyacağız? Bu artık sadece kişisel sağlık değil, hepimizin ortak sorumluluğu olan bir soru.
Bu yoğun ama gerçekten aydınlatıcı sohbet için katılımınıza çok teşekkür ederiz.